Calm, sakin. Windy, rüzgarlı. Capable, yetenekli. Incapable, yeteneksiz. Careful, dikkatli. Careless, dikkatsiz. Cheap, ucuz. Expensive, pahalı. Cheerful, neşeli. Sad, üzgün. Clever, akıllı. Stupid, aptal. Closed, kapalı. Open, açık. Cold, soğuk. Hot, sıcak. Combine, birleştirmek. Separate, ayırmak. Come, gelmek. Go, gitmek. Bol tekrar arkadaşlar. Calm, sakin. Windy, rüzgarlı. Capable, yetenekli. Incapable, yeteneksiz. Careful, dikkatli. Careless, dikkatsiz. Cheap, ucuz. Expensive, pahalı. Cheerful, neşeli. Sad, üzgün. Clever, akıllı. Stupid, aptal. Closed, kapalı. Open, açık. Cold, soğuk. Hot, sıcak. Combine, birleştirmek. Separate, ayırmak. Come, gelmek. Go, gitmek.